Arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Geçen dersimizde ne işlemiştik? Ee, hatırlayan var mı acaba?
İyi
Hocam geçen dersimizde e, özgürlük, hak, haklarımızdan falan bahsetmiştiniz.
Hocam ondan sonra sorunları nasıl çözebileceğimizi, bu sorunları çözerken başkalarının haklarını ihlal etmememiz gerektiğini, kendi haklarımızı ise sonuna kadar kullanmamız gerektiği hakkında bize e, örnek olaylar üzerinden bir anlatımda bulunmuştunuz.
Evet, unutmamışsınız bilgilerinizi. Ee, bugünkü dersimiz e, Anadolu ve Mezopotamya uygarlıklarını işleyeceğiz.
Bilgilerimizi
Şöyle kavram haritamızı çizelim. Anadolu ve Mezopotamya diye ayrılıyor.
Anadolu medeniyetleri.
Ne oldu?
Hocam Hititler vardı galiba. Değil mi? Hititler vardı değil mi?
Belirsiz. Hacı bilmiyorum ben.
Allah belanı versin.
Hocam tahtayı göremiyorum. Nasıl bu tahta hocam?
Bunları sayabilecek olan var mı Anadolu medeniyetlerini?
Hocam e, Hititlerle Urartuları hatırladım ben sadece.
Sen?
Lidyalar vardı galiba. Parayı bulmuşlardı. Okudum. <laughs> Okudum akşam. Bir yazdım abi.
Yakup sen Mezopotamya uygarlıklarını sayabilir misin?
Tabii hocam. Babiller, Sümerler,
Babil, Sümer?
Asur.
Asur vardı.
Asur hocam ticaretle uğraşıyor.
Evet arkadaşlar, bugün ilk çağ uygarlıklarından Anadolu ve Mezopotamya uygarlıklarını işleyeceğiz. Ee, Anadolu e, medeniyetleriyle başlayalım isterseniz. Anadolu ve Mezopotamya uygarlıklarından bilmemiz e, gereken e, öncelikle kavramlar var, temel kavramlar. Çağ, yüzyıl, kronoloji, milat, ortak milat ve e, uygarlık gibi kavramlar. Bunlar hakkında e, bilgisi olan var mı? Bir şeyler söylemek isteyen?
Çağ hocam e, önemli bir olay sonucunda bir devrin kalkması.
Devir açıp devir kapatan olaylar.
Evet.
Hocam yüzyıl hakkında ben de ya bir yüzyıl olsa yüzyıl olur.
Yüz tane bir yıl demek değil mi hocam?
Yüzyıl yani zaman aralığı. E, milat, milat hakkında bilgisi olan?
İşte pardon söyleyeyim.
Hocam milat belli bir zamanın olayın sıfır kabul ediliyor.
Dönüm noktası hocam. Milat.
Yani geçmiş var ama belli bir yeri sen sıfır alıyorsun.
Geçmiş var, onu da. Evet.
Ondan sonra çok şey değişti. Anlamında kalabilir. Milat dönüm noktası.
Bu kavramları teker teker açıklayacağız zaten.
O oldu, çok şey değişti.
Uygarlık hakkında düşüncesi olan.
Hocam hocam medeniyet yani orada yaşam biçimi olan bir e, şehir
Ahmet'in var hocam.
Kültür hocam bence.
Evet, kültür birikimi.
Uygarlık, kültür.
Çağ belli bir zaman aralığını kapsayan dilimdir yani. Az önce ifade ettiğimiz gibi, Yakup sen de söylediğin gibi yüzyılda yüzyıllık zaman dilimi. Kronoloji olayları oluş sırasına göre inceleyen bilim dalıdır. Ee, hı hı, belli bir zaman aralığı var.
Önce o sonra bu oldu gibi değil mi?
Olayları oluş sırasına göre e, düzenliyoruz. Milat ise e, büyük bir olayın, yani bu zamandan öncesi de var, sıfır olarak kabul ediliyor. Bu zamandan öncesi de var, sonrası da var. Yalnız bu zamanı hani sıfır olarak nitelendirmemizden, ondan önce nitelendirmemizden önceki bu zaman yoktur diyemiyoruz. Sadece sıfır olarak şurayı ele alıyoruz. Ortak miras ise bir kuşağın kendinden önceki ve sonraki e, kuşaklara bırakmış olduğu e, manevi ve maddi kültürler diyebiliriz. Uygarlık ise bir toplumun kültür ürünlerinin tamamına denir.
Uygarlık.
Evet, bu kavramları anladığımıza göre medeniyetlere geçebiliriz. Anadolu ve Mezopotamya e, neden ilk yerleşim yeridir?
Sırayla anlatalım.
Nurullah, sana söz vereyim.
Hocam e, Anadolu ve Mezopotamya <clears throat> geçen ders demiştiniz. Fırat ve Dicle nehirlerinden Türkiye'de doğuyor şu an bizim bulunduğumuz konumda.
Evet. Hı hı.
Irak, Irak yani Mezopotamya'ya doğru gittiği için verimli su alanlarını.
Sen sulak alanlarını bahsettin. Sen anlat.
Hocam o, o yolda ticaret yolları var. İnsanlar birbirleriyle iletişim içerisinde ticaret yapıyorlar.
Evet. Önemli karayolu olması.
Onun için
Yakup,
Verimli toprakların olması.
verimli topraklardan bahsettin sen de.
Yakup'la aynı.
Hocam bir şey de olabilir mi? Yakup verimli toprak dedi ya, buna istinaden iklimin orta kuşakta yer alması ve ılıman olması.
Tabii ki iklimin elverişli olmasından dolayı, verimli topraklarının ve ticaretin e, önemli merkezi olmasından dolayı diyebiliriz.
Aynen.
Coğrafyanın geleceğin tarihini anlat.
Coğrafi yapısına bakacak olursak sizin de dediğiniz gibi ılıman iklim, bol su, verimli topraklarından olmasından dolayı tarımı da etkilemiştir. Bu da ekonomik faaliyetleri de etkiliyor.
Adam yaşamak için geliyor abi oraya.
Aynen, verimli olmasından dolayı bu bölgeyi seçmişlerdir diyebiliyoruz. Tarımla uğraşmalarından dolayı yerleşik hayata da geçiyorlar. Bu da kalıcı olarak e, bilgi birikiminin artması, kalıcı olarak e, yeni faaliyetleri gösterebiliriz. Bu da tarımla uğraşmalarından dolayı su kanallarını görüyoruz. Su kanallarını inşa etmişlerdir. İlk uygarlığımız hı hı, taşları oymuşlar.
Taşları mı oymuşlar hocam?
Su kanallarını
Hiç zarar görmüyor yani.
Hocam <clears throat> hangi il ilimizde şu an o?
gördüğünüz gibi şurada.
Biliyor musunuz?
Şu en bilineni Urartular var. Van ilinde dersimizde işleyeceğimiz gibi göreceksiniz. Sümerler. Sümerler Ur, Uruk, Kiş, Lagaş, Nippur gibi şehir devletleri halinde yaşamışlar. Bu şehir devletleri halinde yaşamalarından dolayı, kendi başlarına yaşamalarından dolayı siyasi birliğin olmadığını görüyoruz buralarda. Şehir devletleri halinde Sita adı veriliyor. Ziguratlar var. Bunlar ziguratları inşa etmişlerdir. Ee, ziguratları inşa ederken bunların etrafına şehirler kuruluyor.
Bu da zigurattan bir görüntü. Şu birinci kat, ikinci kat ve üçüncü kat diye e, geçiyor. Birinci kat depo olarak kullanılıyor. İkinci kat ibadet yeri, okul ve e, en üst katta da gözlemevi, rasathane var.
Hocam gözlemevi derken ne yapıyorlar orada?
Burada gözlem evlerinden e, astronomi bilimi bu gözlem evinde e, ilerliyor. Bunlar genelde yıldızları, güneşi, ayı falan böyle e, takip ederek bilimin gelişmesine katkıda bulunuyorlar.
Çok büyükmüş hocam.
Bu da Zigurat'tan bir görüntü.
Büyükmüş hocam.
Şu karikatürümüzde de gördüğünüz gibi Zigurat'tan bir görüntü var. Birinci kat e, depo, ikinci kat e, kral, kral mezarı, üçüncü katta ise rasathane, gözlemevi. Şu karikatürümüzü inceleyelim. İstersen sen bir oku. Burada.
E, Ali, aa evet bakın ne kadar büyük ve güzel. Aa eve bakın ne kadar büyük ve güzel.
Ahmet.
Hayır, o ev değil. Görmüyor musun? Koskocaman saray. Orası orası kral tabii orasında.
Sen Yakup, sen de şuraya seslen.
Arkadaşlar ikiniz de yanlış biliyorsunuz. Onun adı Zikkurat. Birinci katta kralın mezarı, ikinci katta tahıl ambarı, en üst katta yani üçüncü katta gözlemevi var.
Peki hangisi doğru söylüyor sizce?
Hocam
Kadir.
Kadir.
Tabii. Evet, zaten derste de işlediğimiz gibi birinci kat depo, ikinci kat kralın mezarı, üçüncü katta da e, gözlem evinin bulunduğunu söylemiştik.
daha demin dedim
Zigurat'ta böyle inceledikten sonra halkın tapınaklara getirdiği, bu ilk katta depolar vardı, tarım ürünlerinin e, konulduğu depolar vardı. Bu depoların olmasından dolayı tarım ürünlerinin kayıt altına alınması gerekiyordu. Bu da yazının bulunmasını etkilemiştir. Çivi yazısı böylece icat edilmiştir. Bu da ihtiyaçlardan dolayı dediğimiz gibi ortaya çıkıyor. Tarihi devler. Çivi yazısının bulunmasıyla yazının bulunmasıyla sıfır yani. Tarihi devirler başlıyor. Bu da çivi yazısından bir görüntü. Bu krallarını e,
Kafasındaki şey çok güzel.
Patesi denilen krallarını inşa etmişler. Rahip kral. Teokratik devlet anlayışını, ha, e, ülkenin kralı hem dini yönden yetkili hem de siyasi açıdan yetkili olduğu için teokratik e, devlet görüyoruz. Bu da laik devlet anlayışına e, terstir. Bu da Sümer kralı heykeli gördüğünüz gibi. Devlet kanunlarla, Urgakina denilen kanunlarla yönetilmiştir. Bu da e, tarihte bilinen ilk e, kanunlardır. Hukuk devleti olma özelliği taşıyor Sümerler açısından. İlk tapınak ve okulu, ayrıca e, yaratılış, Gılgamış ve Tufan denilen destanları yazmışlardır. E, gözlem evlerinin kurmalarından dolayı ilk takvimi, ay yılı takvimi de e, bulmuşlardır. Bunlar ilk olması sebebiyle Sümerlere aittir. Bir diğer uygarlığımız olan Babillere geçiyoruz arkadaşlar. Babiller de Irak, şu anki ülkemiz haritasının Irak bölgesinde kurulmuştur.
Babiller Sümerlerden etkilenmişlerdir. Ham, e, Ur, e, Sümerler'de Urukagina kanunları, Babiller'de ise Hammurabi kanunları var. Bu kanunlar kısası kısastır. E, cezalar ağırdır. Ağır şekilde cezalandırılıyor. Bu da Hammurabi kanunlarının yazıldığı bir tablet. Bu da
Hocam e, burada mesela kanunlar bulmuşlar, yazıya dökmüşler ya, bu Sümer'in etkisi var değil mi hocam?
evet.
Sümer'in yazılması.
Sümer kültüründen etkilendiğini zaten dersin başında söylemiştik. Çivi yazısını e, tablete geçirerek kanunlarını e, yazılı hale getirmişlerdir. Bu da Babil Kulesi'nden bir görüntü.
Çok güzel.
Hocam bu kulenin amacı e, şey demiştiniz, doğru değil mi? Bu gözlem yapmak için kullandıkları.
Bir nevi öyle denilebilir. Kanunların olmasından dolayı otoriteyi genel olarak sağlıyorlar. Ee, dünyada ilk mutlak monarşi olma özelliği var Babil Devleti'nin. Ayrıca e, Mezopotamya'da en gelişmiş e, uygarlıktır diyoruz. Kral dini yetkilerini din adamlarına bırakmıştır. Bu da laik devlet anlayışını ortaya çıkmıştır. Tarihte ilk laik devlet e, anlayışını ortaya koyan Babillerdir. Dünyanın yedi harikasından biri olan Babil'in asma bahçeleri birazdan göreceğiz. Şunlar işte.
Çok güzel ya.
Güzel bir görüntü. Tarım e, elverişli değil ancak e, yapmışlardır. Nasıl yapabiliyorlar şunu?
Hocam ben de onu soracaktım hocam, niye böyle dediğiniz gibi kurak bir yerde böyle bir bahçenin yapılması?
Ahmet?
Hocam e, ödev vermiştiniz zaten şey eşi varmış.
Hı hı.
Eşinin geldiği yerde hep böyle alanlar varmış. Onları eşine sağlayıp onu mutlu etmek için böyle bir ortam hazırlamış eşine.
Evet, tarıma elverişli bir e, uygarlık değil aslında ama eşinden dolayı, kralın eşinden dolayı böyle bir bahçe hı hı.
Hocam bu da onların zenginliğini gösteriyor değil mi yani yapabildikleri?
Bilgi birikimini gösteriyor. Bir diğer e, Mezopotamya uygarlığı olan Asur Devleti'dir. Asur Devleti Fırat dolayında kurulmuş bir devlettir. Gidip Anadolu'ya gidip gelen bir uygarlıktır zaten. Kuzey Mezopotamya'da kuruluyor. Toprakları engebeli olduğu için ticaret ve hayvancılıkla ilgileniyorlar. Zaten Anadolu'ya gidip gelmelerinden bunu anlayabiliyoruz. Sümer kültüründen etkilenmişlerdir, etkilenmişlerdir Babiller gibi. Başkentleri Ninova'dır. Ninova'nın şöyle bir özelliği var. Dünyadaki ilk kütüphane olarak göze çarpıyor. Anadolu'ya gidip gelmelerinden dolayı ticaret kolonileri e, kuruyorlar. Kayseri, Kültepe dolaylarında. Bu koloniler aracılığıyla yazıyı Anadolu'ya, zaten yazıyı Anadolu'ya getiren uygarlık Asurlardır. Kültepe tabletleri bu açıdan önemlidir. Bu da Kültepe tabletlerinden bir görünüm. Çivi yazısıyla Anadolu'ya getirip Anadolu'ya etkileşimde bulunarak
Hocam şu an Kültepe dediğimiz yer tam olarak ya Türkiye'de neresi hocam?
Kayseri'de bulunuyor.
Kayseri.
Şu an Kayseri'de mi hocam?
Hı hı.
Bu yazı ne değil ama öyle mi?
Bu yazmış oldukları, e, tabletlere yazmış oldukları yazılar Kayseri'de e, görebilirsiniz, gidip ziyaret edebilirsiniz. <clears throat>
Koruma altında mı hocam?
Büyük ihtimalle koruma altında.
<clears throat> Mezopotamya uygarlıklarını geçtik arkadaşlar.
Gelişir.
Şimdi Anadolu'da kurulan medeniyetlere geçiyoruz. Ee, Anadolu'da kurulmasının nedenlerinden bahsetmiştik dersin başında. Bol suyun olması, verimli toprakların olması ve ılıman iklime sahip olmasından dolayı ve ayrıca göç ve ticaret yollarının e, e, geçim e, noktasında olmasından dolayı birçok devlet Anadolu'da kurulmuştur.
Şey var.
Biz bunlardan sadece Lidya, Urartu ve Hititleri ele aldık. Hititlerle başlayalım isterseniz. Çorum, Kırıkkale, Kırşehir dolaylarında kurulmuştur. Ee, Anadolu'da kurulan uygarlıklar arasında en gelişmiş olanı Hititlerdir. Milattan önce iki bin bin yüz dolaylarında kurulmuştur. Başkentleri Hattuşaş'tır. Ee, dediğimiz gibi Kızılırmak, yani Kırıkkale, Kır, e, Kırşehir dolaylarında kurmuşlardır. Tarım ile uğraşmışlardır. Bu da yerleşik hayatı ortaya çıkarmıştır. Ticarette takas sistemini kullanmışlardır. Mısırlılarla yaptıkları e, antlaşma var bunların, e, Hititlerin. Bu antlaşmadan dolayı hieroglif yazısını kullanmaya başlıyorlar. Ayrıca çivi yazısının yanında.
Hocam bu yani bu Asurlar Sümerlerden getiriyor dediniz ya hieroglif.
Hı hı.
Bunlar geliştirip mi hierografiyi buluyorlar? Çivi yazısını geliştiriyor.
Geliştirmiyorlar. Sadece Mısırlılarla yaptıkları antlaşmadan dolayı orada hieroglif yazısını buluyorlar, kullanmaya başlıyorlar diyebiliriz.
Mısır'dan Mısır'dan alıyorlar.
Ee, başlangıçta feodal beylikler var. Baştan feodal, feodal yani e, bir ülkede bulunan bey, şu anki ağalık sistemi, aşiretlerini düşürebiliriz.
Feodal ne demek hocam? Feodal ne demek?
Kendi topraklarına bağlı ağalıklar diye düşünebiliriz. Fe, e, kral beylikleri ortadan kaldırarak merkezden valiler tayin etmiştir. Bu da siyasi güç, güçlü siyasi birliği kurmalarına neden olmuştur. Merkezi otorite sağlanmıştır. Burada rahip kral anlayışı vardır. E, bu Hitit uygarlığı da e, teokratik özelliğe sahiptir. Laik devlet değildir yani. Ayrıca bunlara bin tanrılı, bin tanrılı il de denilmiştir.
Tabandan.
Kraldan sonra en yetkili kişi kraliçedir. Yani onun e, karısı. E, bu kraliçe Tavananna ismi denilmiştir. Kral yokken devleti o yönetirdi. Tavananna elçileri kabul ediyordu. Ayrıca e, mecliste antlaşmaları da onaylayabiliyordu. Meclise de katılıyordu. Bu da kadına verilen önemi gösteriyor. Ayrıca medeni kanunun, bugünkü medeni kanunda görebiliriz. Kadın devlet yönetiminde söz sahibi olmuştur. Tarihte bilinen ilk meclis Hititlere aittir. Pankuş Meclisi. Az önce dediğimiz gibi Tavananna da buraya katılıyordu. Kral, kral artı meclis meşruti monarşinin izlerini ilk defa Hititlerde görüyoruz. Ee, meclis aristokratlardan oluşuyordu. Halk sosyal sınıflara ayrılmıştır. Asiller, din adamları, köylüler, köleler gibi.
Hocam meşruti monarşi ilk burada görüyoruz. Babillerde gördüğümüz mutlak monarşi.
Mutlak monarşiydi, evet. Kral, sadece kral e, yetkilerinden.
Meclis olunca
Kanunları insancıldır. E, tek eşli evlilik vardır. Bugünkü e, medeni kanunun izlerini taşıyor. Resmi cüzdan, kadının boşanma hakkı gibi e, kanunlar yapmışlardı. Bugünkü medeni kanunun izlerini de taşıyor diyebiliriz. Çok tanrılı dine inanmalarından dolayı e, bin tanrılı ili de denilmiştir bunlara. Dediğimiz gibi Hitit-Mısır Savaşı var. Suriye'yi Suriye'yi ele geçirmek istemişlerdir. Ancak Asur tehlike, tehlikesine karşı Mısır'la birleşerek Kadeş Antlaşması'nı imzalıyorlar. Bu da tarihte bilinen ilk yazılı antlaşmadır diye kayıtlara geçiyor. Hitit kralları tanrılarına e, hesap vermek amacıyla e, yıllıklar yazılmıştır. Bu yıllıklara da anal denilmiştir. Bu da tarafsız e, tarih yazıcılığını da başlatmıştır diyebiliriz. E, çivi yazısının yanında hieroglifi de kullandıklarını söylemiştik. Bir diğer uygarlık olan e, Anadolu'da kurulan Urartular. Urartular e, bugünkü Van'da, Doğu Anadolu bölgesinin Van şehrinde kurulmuşlardır. Bu da bir görüntü. Van Gölü dolanlarında şu, şu çemberde kurulmuşlardır. Urartular Doğu Anadolu'da, başkentleri Van dedik. Hayvancılık, e, bu iklimden dolayı genelde hayvancılıkla uğraşmışlardır. Ayrıca hayvancılığın yanında da madencilikle amaçmış, e, e, uğraşmışlardır. Küçük krallıklardan oluşmuşlardır. Bu da merkezi yapının e, sağlam olmadığını gösterir. Federa, federatif devlettir. Mezarların içine eşya koymalarından dolayı e, diğer dünyaya, yani ahiret inancını benimsediklerini de ortaya çıkarıyor. E, Sümerlerden etkilendikleri için e, çivi yazısını kullanıyorlar. Aynı şekilde Hititler gibi çok, e, çok tanrılı dini de benimsiyorlar. Medler tarafından da yıkılıyor. Bu da Urartular'da Van Kalesi'nden bir görüntü. Bugün tarihe kazandırılan yer.
Hocam şu an bile var mı bu kale?
Aha, şu an e, belli başlı kısımları restore edilmiş ancak halen günümüzde koruyor kendi varlığını. Bu da kaya mezarı. Mezarlıkların olması, yanında eşyalarını gömmeleri diğer dünyaya, dini, e, ahiret inancına inandıklarının göstergesidir. Bir diğer e, uygarlığa geçiyoruz arkadaşlar. Lidyalılar. Bu Lidyalılar Ege kıyılarında, bir sonraki haritada daha iyi göreceksiniz. Ee, Ege kıyılarında kurulmuştur. Menderes ve Gediz nehirleri arasında tarımla uğraşıyorlar. Kurucuları Giges'tir. Üretim fazlası olduğu için ticaret yapmışlardır. Ee, deniz kıyısına kuruldukları için genelde ticaretle uğraşıyorlar. Tarımı ikinci plana atıyorlar. Ee, ticaret için pazar yeri gerekmiş. Tarsus, Ninova arasında kral yolunu. Geçen derslerimizde de belirtmiştik. Kral yolunu bulmuşlardır.
Sıkışan ticareti geliştirmek için parayı icat etmişlerdir. Bu da tarihte ilk parayı icat eden Lidyalılardır. Ülke savunmasına önem vermiyorlar e, ticarette zenginleşmelerinden dolayı. Paralı askerler tutmuşlardı. Bu da yıkılmalarındaki en önemli nedenlerden biridir. Diğer uygarlıkların aksine hani Hitit, e, Urartu, diğer uygarlıkların aksine çivi yazısından hariç Fenik alfabesini, alfabesini kullanmışlardır bunlar. Ege'de e, uygarlık olduklarından için. Şurada da şu haritada daha iyi anlayabiliyoruz. Şurada Lidyalılar kuruluyor. Şurada kral yolunu Asurlarla birleştirip şöyle gidip geliyorlar. Ticaret böyle gelişiyor burada da. Bu da Lidya hazinesinden bir görünüm. Lidya'nın parası, bu da hazineye katılan bir zincir.
Hocam e, bunlar ya para gereğini ya mesela parayı ilk defa bulmuşlar ya mesela normalde takas var, bunlar niye öyle bir gerek duymuşlar?
Hı hı.
Parayı niye bulmuşlar?
Takas usulünde şöyle diyelim, bozulmalar var yani hani kayıt altına alınması var. Bir ürün ne kadar ettiğini ya da şu mu değerli, şu mu değerli, şunun takasının hangisinin değerli olduğunu ortadan kaldırmak için parayı buluyorlar. Paraya değer verip öyle e, ticareti daha kolay hale getiriyorlar. Dersimizi genel olarak bitirdik arkadaşlar. Konuyu pekiştirmek amacıyla e, bir haritamız var arkadaşlar.
Para.
Burada diğer Mezopotamya e, uygarlıklarıyla Anadolu medeniyetleri ya da Anadolu medeniyetlerinin kendi, kendi aralarında buldukları e, eserler olsun, diğer yapılar olsun, bunları birbirleriyle ilişkilendireceğiz.
Ne yapacağız burada hocam?
İsterseniz birer örnek alayım ben. Nurullah, hangisini ilişkilendireceğim?
Hocam eee, ben Hititleri hocam. Hocam Aa, Anadolu.
Önce şöyle yapalım. Arasındadır diyelim. Hititleri,
Hocam Hititler eee, mesela Kadeş Anlaşması'nı yapmışlardır.
evet.
Hocam ilişkilendirmek istesek mesela Asurlardan öğrendiği yazıyla birlikte bunun bir gelişimi olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel. Asurlar yazıyı bulmuştu. Asurlarla şöyle, Asurlar Anadolu'ya yazıyı getirmiş. Sümerlerden öğrenerek şöyle ilişkilendirebiliriz Kadeş Anlaşması'yla.
Hocam.
Yakup?
Lidyalılar hocam parayı buluyor.
Hı hı.
Ee, bu da ticaretin gelişmesini sağlıyor. Asurlar ve yine Lidyalılar.
Parayı bularak ticareti geliştirmişler. Kral yolu vardı değil mi?
Evet, ticaret etmek orada alakalı.
Ahmet sen hangisinden örnek vereceksin?
Hocam ben kendi içinde örneklendirebilirim. Mesela Urartuların sulama kanalı bulması tarımla ilişkilendirilebilir.
Hı hı.
Oraya tarımı da ekleyebiliriz değil mi hocam?
Hititler de
Bak tarım zaten Hititler ayrıca tarımda gelişmişlerdi.
Tarım yazarsak kendi içinde de ilişkilendirebiliriz.
Urartular da gelişmişlerdi.
Sulama kanalları,
İkisini birbiriyle ilişkilendirebiliriz aslında.
evet, kendi içinde de sulama kanalı.
Evet, kendi içinde de ilişkili, diğer devletlerle de ilişkilendirebiliriz. Güzel arkadaşlar, konunun pekişmesi açısından önemliydi.
bekliyoruz.
Diğer bir tablomuza geçelim isterseniz. Burada da e, diğer devletlerden ayıran farklı özellik ve benzer özelliklerini e, ele alacağız. Nurullah, ticareti sen yap istersen.
Hocam e, ticaret Sümerler'de var hocam.
Evet.
E, Babillerde de var hocam.
Evet.
Asurlar'da da var hocam. Urartular'da da var. Lidyalar'da kesinlikle hocam.
Evet.
Hititlerde de.
Zaten parayı bulan Lidyalılar değil mi?
Hocam hukukta Sümerler'de, Babillerde var, Asurlar'da yok diye biliyoruz.
Evet. Evet.
Urartular'da var mıdır hocam? Biraz var hocam. Şey isteyebiliriz belki.
Şöyle yapalım o zaman.
Evet.
Lidyalı.
Lidyalılarda bilmiyorum hocam.
Lidyalılarda da yoktu. Hititlerde Yakup.
Var hocam.
Örnek gösterebilir misin Hititlerde olduğunu?
Hocam kraldan sonra tavanında e, ev sahipliği yapıyor. Hani bir kural var ki
Evet. Pankuş Meclisi vardı değil mi? Nurullah tarımla uğraşan.
Hocam e, Sümerler uğraşmıştır.
Evet.
Babiller de uğraşmıştır hocam.
Evet.
Asurlar da uğraştı hocam.
Evet.
Urartular da uğraştı. Lidyalar kısmen hocam ya ama genellikle ticaret demiştiniz ya ama belki var.
Evet. Lidyalar genelde ticaretle uğraştıklarından dolayı tarımı ikinci plana atıyorlar.
O zaman yok diyelim.
Ona da şöyle yapalım. Hititler.
O da uğraşmışlar hocam çünkü Anadolu gibi yani.
Yakup parayı kullananları sayabilir misin sen?
Hocam hepsi kullanıyor. Yalnız burada ayırt etmemiz gereken Lidyalar parayı buluyor.
Lidyalar oldukları için Lidyaları ayırıyoruz. Diğerleri de kullanmış olarak kabul ediyoruz. Ahmet yazıyı kullan.
Hocam yazıyı Sümerler kullanıyor, ba kullanmayan yok galiba hocam.
Kullanmayan yok, doğru.
Ama Sümerler buluyor. Bir şey, çivi yazısını Sümerler buluyor, diğerleri kullanmıyor.
Farklı olarak farklı bir alfabeyi kullan.
Hocam dini inançta olmayan medeniyet yok.
Ona da geçeceğiz. Ee, farklı bir alfabeyi kullanan hangi uygarlıktı?
Ne hocam?
Farklı bir uygarlığı kullanan.
Alfabeyi. Alfabe Hititler.
Aha.
Mısır'ın hieroglif yazısını kullanıyorlar.
Tamam, hieroglif başka?
Çivi yazısını Sümerler kullanıyor.
Tamam.
Asurlar da Sümerlerden yazıyı alıp şeye götürüyorlar. Anadolu'ya götürüyorlar.
Lidyalılar vardı değil mi? Ege'de yaşadıklarından dolayı diğer Ege e, uygarlıklarıyla etkileşimde olduklarından dolayı Fenike alfabesini kullanıyorlardı değil mi?
Fenike'de, evet doğru hocam.
Evet.
Hatta şey Latin alfabesinin kökeni ona dayanıyor.
Bunu oradan geliyor. Dini olarak nasıl ayırt edeceğiz?
Hocam hepsinin dini inancı var.
Herkes
Evet. Bir ihtiyaçtan kaynaklanıyor bu da. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.
İnşallah hocam.